Arkadaşlar maalesef ki böyle şu an durum. Biz de bu maliyetleri düşürmek için burada meramızı ıslah ederek ve merada bu tarz geliştirilmiş bitkileri, artık bulunduğunuz bölgenin iklimi neyse ona göre bu tarz bitkileri meranızda işlemeniz gerekiyor. Yani biz bunu yapıyoruz çünkü başka bir çıkar yolu göremediğimiz için söylüyorum. Ve buradaki asıl rahatsız olduğumuz noktada az önce belirttiğim gibi hep aynı şeyin söylenmesi. Yani yetiştiricilere yem pahalıysa, maliyetler yüksekse merada bakın, mera koyunculuğu yapın. Mera koyunculuğu yapmazsanız arkadaşlar kâr edemezsiniz. Bu olaya bu kadar kör bakılmasından inanılmaz rahatsızlık duyuyoruz. Sanki yetiştirici bunu düşünemiyor, yetiştirici bunu göremiyor da dışarıdan bakan göz bunu görüyormuş gibi pervasızca açıklamalar yapıyorlar. Bunları enine boyuna düşünüp değerlendirmemiz gerekiyor. Burada tabii devletimizden de, yani bakanlığımızın da, Tarım Bakanlığı'nın da buna destek vermesi lazım ki veriyor da, ama yeterli mi tartışma konusu. Yani bu yem bitkilerini meranıza ya da tarlanıza ektiğinizde devlet size belli bir oranda destek veriyor. Fakat bu desteğin daha fazla olması lazım ki insanların bunu daha motive bir şekilde yapması gerekiyor. Yani bunun şöyle hesabını yapacak olursak da, eğer siz sırf meranızda hayvanınızı bakmayıp sırf dışarıdan alırsanız maliyetlerini hesaplamak gerekiyor. Merayı kullanınca hesaplamak gerekiyor. Şimdi sizin tabii aklınıza gelecek olan soru, siz bu merayı tabii ki bu hale getirmek için işliyorsunuz. Bu bitkiyi buraya dikmek için tohum maliyetleri var, gübre maliyetleri var. Burayı işlemek için traktör işçilik maliyetleri var. Bunları tabii ki koyuyoruz. Bunları tabii ki hesaplıyoruz. Ama fark şu, bu mera olunca hayvan buraya meraya geliyor ve bu meradan bu bitkiyi yiyor, besleniyor. Bizim burada en büyük artımız ne oluyor? Bir, bu bitkiyi burada yetiştirdikten sonra hasat etmek zorunda kalmıyoruz. İki, hasat ettikten sonra bunu depomuza taşımak zorunda kalmıyoruz. Depomuzda uygun şartlarda saklamak için işte bu biliyorsunuz silaj sisteminde olduğu gibi işte sıkıştırarak veya paketleyerek bunları muhafaza ettiğimizde bunların da bir maliyeti var. Yani demek istediğim, aşağı yukarı biz merayı böyle işleyip hayvanı burada merada beslediğimizde hayvana verdiğimiz kaba yemi maliyetini yarı yarıya düşürmüş oluyoruz. Yine tabii ki bir maliyeti var ama yaşadığımız ülkede eğer mera koyunculuğu yapmak istiyorsak masrafsız bir mera koyunculuğu olmuyor. Maalesef ki arkadaşlar, Almanya'ya da gitseniz, Hollanda'ya da gitseniz, Bulgaristan'a da gitseniz, oradaki gittiğinizde gördüğünüzde en Yani karşılaşıp şaşırdığınız şey sizin böyle hangi mevsimde giderseniz gidin meraları yeşil ve hayvanları meraya bırakabiliyorlar. Bu da iklim şartları ve yağış rejimiyle ilgili bir durum. Kışın bile Almanya'da insanlar karın altında koyunlarını meraya çıkarabiliyorlar. Çünkü orada Alp çayırı var birçok merada ve bu Alp çayırı karın altında bile arkadaşlar kurumuyor, yeşilini koruyor. Yani size de denk gelmiştir. Videolar var. Hayvanlar o karın altını eşeleyip o çayırı bulup karnını doyurabiliyor. Ama bizde maalesef ki bunlar mümkün değil. Mümkün olmadığı için kendimizce bu yöntemlerimizi geliştirip maliyetlerimizi düşürüp verimliliğimizi arttırmak zorundayız. Fakat bunu yaparken lütfen lütfen şu açıklamaları yapan insanları görünce uyaralım yani. Ben burada bu videoyu bunun için çekiyorum aslında. Türkiye'de mera koyunculuğu Avrupa'daki gibi maalesef yapılamaz. İklim şartlarımız ve mera yapımız buna uygun değil. Umarım hepimiz için faydalı bir video olmuştur.